Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta Wacky Wizard'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuna yine güzel bir update geldi. Bu arada şu an biz ne yapıyoruz gerçekten kimse bilmiyor yani. Birbirimize bir şeyler oldu. <laughs> Bu ne arkadaş, topa döndük ya. Fatih kanatlarıyla birleştik. Kim nerede nereye belli değil. Mutant muz gerçek değil, seni korkutamaz. <laughs> 5 kişi iç içe girdik ama sorun yok. Bu update o kadar büyük bir update değil ama oyun tüm gelecek update'lerin tarihini hepsini yazmış bizde. Her hafta neredeyse update gelecek ve bunların hepsinde ne oldu az çok belli oluyor. Onlara da bakacağız bu videoda. O zaman hızlıca oyunumuza başlayalım. <laughs> Reset attı top gibi ya. <laughs> Top gibi yuvarlandılar, denize düştüler. Bu update'imizin amacı deney tahtası gibi bir şey de diyebiliriz aslında. Biliyorsunuz biz normalde bir iksir yaptığımız zaman kendimiz deniyorduk ve bu iksirin kötü bir iksir olup olmadığını bilemiyorduk maalesef. Ve bu update sayesinde bu iksirleri birilerinin üzerinde deneyebiliyoruz kolaylıkla. Update'imiz ile map'imize göz gibi şuraya bir abimiz geldi. Hemen oraya bir gidelim bakalım. Göz gibi oyunun yapımcıları burada da sen ne yapıyorsun ya? Oha! <laughs> Bu galiba cidden maymun değil mi bak? Buraya geldiğim zaman oyun yapımcısıyla konuşabiliyoruz. Artık oyuna NPC'ler geldi. Yani gerçek olmayan oyuncu da diyebiliriz. Bunlar sayesinde artık iksirlerimizin hepsini bunların üzerinde deneyebiliyoruz. Yapmamız gereken şey de çok basit. Burada gördüğünüz gibi spawn butonu var. Buna bastığımız zaman aha da Marvin diye birisi geldi. Ve artık bizi her zaman takip edecek. Ve takip etmesi aslında daha iyi olur senin için ama yani takip etmek istiyorsan kıramam seni. <laughs> Hemen şöyle kazanımızın yanına gidelim ve Marvin için birazcık iksir yapalım. Mesela hız iksirini şöyle verdiğimiz zaman direkt içiyor. Oh, afiyet olsun. Mesela daha hızlı koşuyor mu? Oo, bayağı hızlı koşuyor. <laughs> Benden daha hızlı resmen. Bayağı bir şey deneyeceğim bakalım. Yapabileceği şeyleri öğrenmek istiyorum gerçekten. Mesela şapkayla kuşu birleştirdiğimiz zaman jetpack oluyor. Bu jetpack'i Marvin'e içirdiğimiz zaman Marvin nereye gidiyorsun Marvin? Marvin. <laughs> Kullanmayı öğretmedim galiba. Ya, sakin ol. Sakin ol. Nereye gidiyorsun? Gitmiş. <laughs> He sakin. Bak dur, öğreteceğim ben sana nasıl kullanacağını. <laughs> Direkt uça uça gidiyor ya. Marvin yok oldu arkadaşlar. Marvin vardı ya, artık yok. Fatih sen kendi arkadaşını içirsene şunu ya. Hediyem olsun bak arkadaşına. Ne olacak pek bir fikrim yok ama. <laughs> Ne kadar tatlı oldun be. <laughs> Ya Marvin, seni ben nasıl yok edeceğim? Kaldı böyle uça uça gidiyor ya. Marvin, bunu yapmak istemezdim ama bunu sana içirmek <laughs> zorundayım. Al Marvin, her şey senin iyiliğin için. Artık Marvin maalesef yok. <laughs> Hemen şöyle başka bir arkadaşımızı çağıralım. Bunun acaba isimlerini vesaire değiştirebiliyoruz mu ya? Çok tatlısın sen ya. Ben sana bir şey yapmaya kıyamam ki. <laughs> Mesela benim merak ettiğim şeylerden birisi de biz fırlatılabilir iksirlerle başkasının NPC'sine bir şeyler yapabiliyor muyuz? Hemen bir o zaman bunu bir deneyelim bakalım. Durun orada bakayım, attığım zaman bir tek ben ve Erva mı olduk ya? Arkadaş ağaca dönüştük hepimiz. Göz gibi fırlatılabilen iksirlerle herhangi bir şey yapamıyoruz başkasının NPC'sine. Benim NPC'm hangisi bu arada ya? Keşke isim verebilseydik arkadaş, kaybettim. Sen misin? <laughs> Bizimkiler sürekli şunu dene şunu dene diyor da yani genelde çok güzel şey olmuyor ama. Marvin gel iç bakayım. Yarasın koçuma be. Koçum taş oldu benim koçum. Ne yaptınız koçuma? Marvin!
Gizlen gizlen, seni görmesinler. Soru yok. <laughs> Hiç belli olmuyor ya. Taş gibi değil mi? Ha. <laughs> Yüze bak ya, ne kadar tatlısın sen. Bu arada oyunda bedava kazan skinleri geldi. Olduğunuz takımlara göre farklı farklı bedava kazan skinleri alabiliyorsunuz. Ben büyücüler takımında olduğum için böyle tatlış mavi bir kazan skini vermiş bana. Bunlar zaten otomatik olarak sizin envanterinize geliyor. Bakalım başka herhangi bir şey gelmiş mi? Sanırsam pek de bir şey yok mağazada gördüğünüz gibi. Yanlışlıkla Marvin'i galiba kurumuş bir ağaç yapmış olabilir. <laughs> Marvin iyi misin? Sorun yok ya, sorun yok, o iyi. <laughs> Şimdi birazcık o zaman yeni gelecek update'lerden de bahsedelim. Sonra birazcık Marvin'le uğraşmaya devam ederiz değil mi Marvin? Sen birazcık yoruldun zaten şu an. Öncelikle gördüğünüz gibi oyunun ana sayfasına geldiğimiz zaman burada update tarihleri zaten açık açık söylenmiş. 11 Ağustos'ta bal update'i gelecek. 18 Ağustos'ta da canlı bir event gelecekmiş. Zaten gördüğünüz gibi etrafta böyle kovanlar çıkmaya başladı. Yani bir sonraki update yavaş yavaş geliyor oyuna. Ama yani balla alakalı bu oyuna ne gelebilir? Cidden hiçbir fikrim yok. Yeni bir eşya da olabilir. Veya buradaki NPC gibi farklı bir özellik de gelebilir, bilmiyorum. Asıl soru zaten 18 Ağustos'ta olacak. Canlı eventte ne gelecek? Onu oyun birazcık gizlemiş haritaya ne geleceğini. Hemen ona bir bakalım o zaman. Hemen şöyle Marvin'e jetpack verelim ve o gizli yerlere gidelim. Marvin bu sefer umarım kullanabilirsin ama Marvin donmuş. Neyse o zaman biz hızlıca gidelim. Bu arada sırtıma kim ya? <laughs> Arkadaş ya. İlk önce haritanın altına inmemiz lazım. Orada gizli bir kod var. Hemen şöyle alt tarafa inelim. Şöyle şuradaki parkurun yanında gördüğünüz gibi bir boşluk var. Aslında burası birazcık hata gibi duruyor ama oyunun bütün gizli kodları buraya geliyor. Gördüğünüz gibi burada VO yazıyor ve random garip garip şekiller var. Ve bunun bir event olduğu yazıyor. Oradaki şekillerin amacını öğrenmek için de haritanın altındaki başka bir koda gitmemiz lazım. Burada gördüğünüz gibi L, C, A, N ve O yazıyor. Bunları birleştirdiğimiz zaman Türkçesi volkan eventi oluyor. Yani büyük ihtimalle 18 Ağustos'ta volkanla alakalı bir event gelecek. Büyük ihtimalle volkan eventi %100 bir şekilde bir eşya olacak. Ama dediğim gibi bal update ile ne gelir onu pek bir fikrim yok. O zaman birazcık daha Marvin üzerinde birazcık bir şeyler deneyip yavaştan videomuzu bitirelim. Daha denemek istediğim bazı şeyler var. <laughs> Gel Marvin'im gel gel. Seninle neler neler deneyeceğiz, gel bakayım. Şimdi Marvin'e güzel bir içecek yapalım. Yani o kadar gelmiş şimdi yanımıza. Acı katıyorum bak ha. Katayım mı? Biraz daha lazım mı Marvin? Hala katıyorum. Dur de duracağım. Dur demiyor ama bu niye konuş? Neyse biz katalım da sorun olmaz zaten. Şöyle birazcık tohum ekleyelim. Araba tekerleği olur, lazım olur. Ekleyelim dinamit. <laughs> Sorun yok. Doğal bu, doğal. <laughs> Seni çok iyi duyuyorum. Bağırma kulağa bak. Kardeşim duyabiliyor musun? İyi bari. Sorun yok değil mi? <laughs> Bizim Marvin'de duyma kaybı vardı ya. Ona da içirelim de. Heh, artık herhalde çok daha rahat duyar beni umarım. <laughs> Tipe bak ya. Birazcık beyin ve sandviç de ekleyelim. Onları bayağı seviyor kendisi. Marvin. Yani ne olacakla alakalı hiçbir fikrim yok. Afiyet olsun sana kardeşim. Biraz uzaklaşırsak <laughs> Marvin vardı ya. <laughs> Nereye gitti? <laughs> Marvin havai fişek olup patladı. <laughs> <laughs> Bak havai fişek demişken aklıma güzel bir şey geldi. Eğer bir sorun çıkmazsa Marvin'i uzaya göndermeye çalışacağız. Geldi başkan bayağı bir uğraşmıştı ama kimsenin üzerinde yapamamıştı. Bakalım Marvin bunu başarabilecek mi? İlk önce birazcık Marvin'i değiştirmek istiyorum. Ya gelip gelip bağırma diyor. <laughs> Daha fısıldayacağım bundan sonra. İlk önce buradan şey alıyoruz. Ne alıyorduk unuttum. <laughs> Tohum alıyoruz ve toynak alıyoruz. Bunu içirdiğimiz zaman artık Marvin birazcık daha uzun olacak ve uzaya inmesi biraz daha kolay olabilir bence. Sonra da noodle ekliyoruz ve dinamit ekliyoruz. Bunun sayesinde artık Marvin'i umarım uzaya yollayabileceğiz, değil mi Marvin? Hadi be koçum. Su gibi git, su gibi gel, gel. Su, yani gelsen de olur, gelmesen de olur be. Roket var. Arkadaşlar roket patladı. Ana, Marvin gitti. <laughs> Arkadaş roket kalkamadan maalesef şey oldu. <laughs> Ben de çalışıyor bu bayağı bir şekilde. <laughs> Marvin'de ufak bir sorun çıkmış sanırsam. Sanırsam bizim Marvin'de bir sorun vardı. Hemen yenisini alalım en iyisi biz. Bu sefer daha farklı bir şey deneyeceğim. Kuş ve dinamiti koyacağım bu sefer de bakalım. Umarım bu sefer işe yarar be Marvin. Hadi gel bakayım. Bak beni yüzüstü bırakma, tamam mı? Su gibi git, su gibi git ama git. Su gibi git diyorum sadece. Devamını getirecektim. Kaldı burada ya. <laughs> Ateşlenmedi roket. <laughs> Ya onun tüpü bitmiş, tüpü ya. Arkadaş tüpü yenileyin dedim ama ben size. Neyse, sağlık olsun. <laughs> O zaman yavaştan videomuzu bitirebiliriz. Maalesef uzaya birini gönderemedik. Belki başka bölümlerde gönderebiliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu oyunun veya bu tarz oyunların devamını istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka videolardan anında haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Marvin, senin bir yere gideceğin yok. Sen anca böyle gidersin ya. Hadi götür kardeşim.